Üç kişi gidiyorlar. Tabii ki e, burada olan eşyalarımız vardı, alamadık. E, yıkılanlar zaten yıkıldı. E, önemli olan insanın can sağlığıdır. Eşya değildir. Eşya her zaman alırsın. Yani ben bir Bozkurtlu olarak ölenlere başsağlığı diliyorum. Geçmiş olsun diyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Gördüğünüz gibi her taraf berbat bir şekilde. İnşallah düzelir yani. Düzelmesini temin ediyorum. Vallahi bu çok eski bir köprü bu. Eski köprü olduğu için arabalar buradan çalışıyordu. İnsanlar gene buradan şey yapıyordu. Çok güzel bir yerdi burası. Tabii ki bu kadar sağanak yağışa, e, bu ilerideki atölyeler var. Oradaki tomrukların hepsi birikince bu sel sularına yenik düşüyor. Zaten bunların hepsi bir araya geldiği zaman köprüyü zaten yıkıldı ve toplandı bu. İleride de yığınla, yani yığın haline geldiği şekilde oradaki köprü de düştü yani. Yani nasıl diyeyim yani çok berbat bir şekilde geldi burası. İnşallah düzelir. Düzelmesini bekliyoruz. Çalışmalar gayet güzel, çok güzel. O köprü yeni yapıldı şu anda. Bu köprü eski köprü olduğu için herhalde e, bunu da en kısa zamanda faaliyete geçireceklerine inanıyorum yani. Çalışmalar gayet güzel, mükemmel. Evet, yani çalışanlara ayrı teşekkür ediyorum herkese. Çok güzel bir çalışma var. İnşallah kısa zamanda bu eski Bozkurt yeni bir Bozkurt olur yani. Bir daha da böyle şeyler inşallah olmaz. Yani her şey Allah'tan gelen bir şey yani. Yani bunun önünü kesemezsin, bunun önünde duramazsın. Olacağı varsa o oluyor işte, biliyorsun yani. Yani öleceğimizi bilsek bir gün evvelden kefenimizi hazırlarız.
Demek ki bu kader yani kaderde bunu da yaşamak varmış. Sağlıklı olsun diyorum yani. Hani üzülmeye gerek yok. Hani üzülüyoruz. Hepimizin iç acısı bu. Yapacak bir şey yok. Elimizden gelen ne varsa zaten herkes herkese burada yardım ediyor elinden geldiği kadar. Yani Türkiye'nin her yerinden gelen ekipler çok güzel bir çalışma içerisinde. Yani halk da buradaki halk da çok memnun yani. Ben de çok teşekkür ediyorum. Gayet güzel bir çalışma var burada. İnşallah bundan sonra böyle bir vakalar görmeyiz.
Önceki yıllardaki en yüksek verilere göre. Yukarı Havza'daki bir takım ölçümler de, teknolojik ölçümleri var.
Tarafta evcilleştirmeyi düşünüyoruz ama burada şu alan buraya kadar girdiği zaman şu alanda da sanayi
Şuradan yırtıyor. Şuradan yayılıyor.